Ben bu Türk milletinin bir evladı, bir ferdi olarak ailece biz gurur duyuyoruz. Yani öyle bir milletiz ki feraseti, cesareti, erdemli, tartışılmayacak bir millet. Yani, e, malum tüm dünyanın kavurduğu bir virüs. Bu virüste de siz evlatlarınızı unutmayıp çıkıp gelmeniz, yani hayatınızı düşünmeden çıkıp gelmeniz bizi ayrıca gururlandırıyor. Yani söyleyecek sözler yetmiyor. Ben tek söyleyeceğim söz, bizim kardeşimizdi. Aynı kanı taşıyorduk. Şimdi hepimizin kardeşi. Hepimiz aynı değerleri taşıyoruz. Tüm aziz şehitlerimizden Allah razı olsun. Mekanları cennet olsun.
Amin.
Bugün burada yaşıyorsak onların sayesinde. Tekrardan ayağınıza, yüreğinize sağlık. Hoş geldiniz.
Kesinlikle. Her zaman.
Biz varsa
Bu büyük insan olmasaydı o çocuk da bilmezdi, büyükler de bilmezdi.
Dayanması zor ama çok büyük bir mertebe.
Evet, kesinlikle.
En son buralarımı yokluyor. Ömer abi diyor, seni nereden vurdu? Ailesinde biz gurur duyuyoruz. Elhamdülillah, Müslüman bir millet.
Ya çok gururluyum buraya geldiğim için, onun mezarını ziyaret ettiğim için. Çok heyecanlıyım. Ee, onların sayesinde ayaktayız, onların sayesinde yaşıyoruz. Ee, onlarla gurur duyuyoruz. Ee,
Anne, annemle aynı duyguları hissediyorum yani. Vatanımıza ayakta durmasını sağlayan kişiler onlar.
evet.
Dördüncü yıl oldu. Yani burada bizim acımız yok, gururumuz aynıdır. Dört yıl geçti, dört yıl hep aynı duyguları yaşıyoruz. Milletimiz sağ olsun şehidini yalnız bırakmadı. İstediğimiz gibi Çanakkale nasıl bizim bir kurtuluşumuz, on beş Temmuz'da bir dirilişimiz oldu. Bizler yaşlanıp gidiyoruz ama şehitlerimiz gencecik, milletimizin gönlünde yaşıyor. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Biz burada tüm dünyayı saran koronavirüs Bizim Türkiye'de olduğu gibi de bizim milletimiz, tabii ki milletimizin can sağlığı bizim için çok önemli. Ama her ne şartlar olursa olsun yine aziz şehidini boş bırakmadı, yalnız bırakmadı, bizleri yalnız bırakmadı. Sizlere ve milletimize teşekkür ediyorum. Ben bu Türk milletiyle gurur duyuyorum. Milletimizle gurur duyuyorum. Bugün burada yaşıyorsak, rahat nefes alabiliyorsak aziz şehitlerimizin sayesinde mekanları cennet olsun.